Şimdi tekrar bas debriyaja. Orada bir kavrama. Bak böyle tekrar kaldır. Hissediyor musun onu?
Evet.
Hadi tekrar kal. Bak bu nokta. Şimdi burada diyor ki gidiyorum diyor. Mesela yavaşlayacağız. Bas debriyaja. Aa ne güzel. Tekrar kaldır. Bu anlatılır mı? Hadi ver bu kadar işte.
Aynen.
Şimdi bütün mesele buradaki kavramayı bulabilmek. Öndeki çocuğa yaklaştık. Bas debriyaja. Hadi çocuk gidiyor tekrardan. Hadi dengeyi kur. Kaldır ve bak askıda kaldı. Güzel oldu, gördün mü?
Evet.
Evet, hızlanmak istiyorsak biraz gaz, güç veriyoruz. Aslında arabayı hızlandıran gaz da değil, onu söyleyeyim sana.
Debriyaj.
Gaz güç veriyor. Güç verirken debriyajı kaldırıyoruz. Devam edelim. Bir debriyajı tamamen kaldırabilmemiz için güç ister. Yani gaz ister. Bas debriyaja, öndeki dolmuşa yaklaştık. Fren yok işte. Hadi kaldır tekrar debriyajı, şu denge.
Hmm.
Evet, ayağını pedalden kesme bağını. Dokun üstüne, tamam mı? Hani mesela gazdan çekeceğim diye tamamen ayağını havaya kaldırma. Gaza basmadan üstüne dokunarak. Evet, yürüyoruz şimdi tekrar. Bas bakalım debriyaja. Aa, yavaşladı, gördün mü? Hadi gidiyoruz, dengeyi kuruyoruz, ver gazını, durmuyoruz milim milim.
Ay evet.
Çok da kaldırma. Öndeki arabalara yakınsan hızlanmamak için ne yapacağız? Bu kadar kaldıracağız.
Az kaldıracağım.
Tekrar öndekine yaklaştık, bas debriyaja. Şimdi ne yaptık? Tekeri kilitledik. Gitmek istiyorsak tekerin kilidini azıcık açıyoruz. Hadi canım benim, bak böyle.
<laughs> Burak'ın köpekler geldi aklıma.
Gördün mü? Evet. Heh, heh.
<laughs> Tasma falan anlatıyordu ya.
Şimdi tekrardan bas debriyaja.
Ay.
Tekeri kilitledik. Fren istemiyorsa yapmıyoruz, gördün mü? Arabamız gitmek istiyor. Öndeki arabaya yaklaştık. Tekrar debriyaja. Hadi canım benim, tatlı tatlı. Evet, kaldırırken de biraz gaz istiyor, güç istiyor değil mi? Hadi gazla beraber gazımızı verirken tekrar bas debriyaja. Bak önümüze bir sıkıntı çıktı. Bas debriyaja. Mesela araba geliyor değil mi? Bak böyle sakin ol.
Benim eşim olsa beklerdi o arabanın yerine.
Fren istemiyorsa hadi tekrardan kaldıralım. Devamlı durmak olmaz, tamam mı? Yürüyoruz şekerim, hadi. Tekrardan ver gazını biraz daha. Artık tehlike bittiyse gazımızı verirken debriyajı tamamen kaldırıyoruz. Parmak uçlarını kaldır.
Kaldı.
Ayağının tabanını değil, tamam mı? Bak ortayla basmayacaksın. Böyle basacaksın. Şimdi bas bakayım debriyaja. Debriyaja bak. Ortayla basıyorsun.
Gene ortayla bastım.
Evet, kaldır tamamen. Evet.
Basamadım bir de orta olunca.
Bak böyle. Orta değil, parmaklar. Hadi kaldır, parmaklarını kaldır.
Hmm.
Ayağını kaldırma hayatım. Ayağı kaldırmak demek güç vermek demek. Tekrar bas debriyaja. Bak böyle piston gibi. Gitmek istiyorsak debriyajı tekrar kaldırıyoruz. Evet, biraz hızlanmak istiyorsak güç veriyoruz. Azıcık gaz. Evet, tehlike bittiyse de debriyajı tamamen kaldırıyoruz. Kaldır şimdi ayağını tamamen. Sıkmama ayağını. Sıkıyorsun.
Topuğun yere de değecekse değecek. Kendini şartlandırma. İlla topuğum değecek ya da değmeyecek deme. Ayağını rahat bırak. Bol bırakacaksın. Şimdi tekrardan sağa gireceğiz. Şimdi sağ sinyalimizi verelim. Elimiz 12'de. Hiçbir şey yapmıyoruz. Tamam mı hayatım? Bak şöyle. Şimdi önce bir gazdan çekelim. Dönerken koşulmaz. Hiçbir şey istemiyor. Ne istiyor azıcık? Gaz istiyor. Evet, şöyle hızlanmadan. Gaza da dokunuyoruz. Basmıyoruz. Bak ufaktan. Dönerken koşulmayacağı için gaza azıcık dokunduk. Tamam mı?
Şimdi
Şimdi hafiften ver gazını. Evet. Şimdi diyelim önümüze bir şey çıktı. Bas debriyaja sonuna kadar. Bak böyle yavaşladı, gördün mü? Her seferinde fren yok. Hadi kalkıyoruz tekrar. Hadi bir bul bu ayağın. Bak gazla beraber. Çok kaldırma. Yürüyoruz buradan. Aferin sana. Şimdi bak debriyaja çok basma bakayım bir. Bas biraz hafiften. O dengeyi bir hissettireceğim. Şimdi gazdan çek. Azıcık debriyaja bir bas. Bak şu. Biraz daha bas. Bak burası. Buraya basınca yavaşladı değil mi?
Evet.
Azıcık kaldır. Bir tanı bakayım bir kavramayı. Böyle işte. Gidiyoruz. Öne bir çocuk çıktı. Nereye basacağız? Debriyaj. Çocuk gitmeye başladı. Hadi bakalım. Bak böyle. Yani çocuğu gördük. Tekeri kilitliyoruz ama durdurmuyoruz kendimizi.
Evet.
Çocuk gitmeye başladı. Biz de gitmek istiyoruz. Ne yaptık? Azıcık kaldırdık ama hızlanmıyoruz. Tekrar bas debriyaja. Hızlanmayacaksak debriyajı kaldırmıyoruz. Azıcık gitmek istiyorsak hadi debriyajı yine kaldır. Hissediyor musun?
Evet.
Gitmiyor mu araba? Biraz güç istiyor o zaman. Gaz istiyor biraz. Bak böyle ayakların frene devamlı gelmeyecek hayatım. Tamam mı? Debriyajı yaptık diye. Tekrar debriyaja bir bas bakalım. Tanışıyoruz debriyajla.
Evet, bayağı.
Evet. Hadi kaldırıyoruz tekrar debriyajdaki ayağımızı. Gazla da güç istiyor sanki, değil mi? Evet, kaldırdıkça araban böyle hızlanmıyorsa biraz güç istiyor. Evet, bak böyle. Kamyona yaklaştık. Bas debriyaja. Hakikaten kamyon var.
Evet.
Hadi kaldırıyoruz tekrar. Gazla beraber. Hissediyor musun?
Evet, evet.
Hipnoz olacaksın şekerim.
Evet.
Hadi tekrar bas bakalım debriyaja. Evet, bütünleşeceksin. Ne diyor? Kaldır diyor değil mi şimdi? Hadi bakalım bir böyle. Evet, ver gazını. Debriyajla böyle çalışma yapıp böyle tanışmazsak sıkıntı yaşarız. Tekrardan debriyaja basıyoruz. Önce böyle apalamayı öğreniyoruz. Koşmayı değil. Hadi gitmek istiyoruz. Tekrar debriyajdaki, evet bak böyle. Yürüyoruz değil mi? Evet, böyle hızlanmak istiyorsak gazımızı verirken şimdi debriyajdaki ayağımızı tamamen kaldırıyoruz. Sıkıntı yok, debriyaj yok. Yürüyoruz tekrar. Aferin sana. Şimdi yine önümüze taksici çıktı. Gazdan çektik, debriyaj, fren yok.
Ay.
Hayır yapma, durmuyoruz.
<laughs>
Hadi gidiyoruz taksiciyle beraber. Hadi kaldır bak böyle. Gördün mü hayatım? Bunu yaparsan her seferinde durmak zorunda kalmazsın.
Evet.
Tekrar bas debriyaja. Bu milimlik zordur. Hadi tekrardan gaz veriyoruz böyle. İşte burada önemli olan istop ettirmeden ve birden fırlamadan gitmek. Yürüyoruz tekrar tatlı tatlı. Öndeki çocuğa yaklaştık. Bas debriyaja.
Ay ne güzel oldu. Hadi tekrardan gidiyoruz. Ver gazını. Bu nasıl bir olaymış? Bunu böyle çok yavaş giderken önümüz kalabalık, çok yoğun bir trafik var ama durmuyoruz.
Ay çok iyi.
Devam ediyoruz. Tekrar bas debriyaja. Ne güzel oldu. Ay gitmek istiyoruz. Çok yavaşladıysak. Bak böyle hissettin mi?
Evet evet.
Aferin sana. Tekrar devam edelim mi? Sıkıntı yok.
Çok iyi.
Debriyajı tamamen kaldırıyoruz. Sıkıntı yok. Debriyaj yok.
Çok iyi gerçekten.
Anlaştık? Heh, hissettin mi şimdi?
Evet evet gerçekten.
Aferin sana. Evet böyle bütün duyguların ver gazını birazdan.
Ay ay.
Evet sen o kadar ders aldın.
Evet ya.
Bunu böyle görmedin.
Bu çok güzel gerçekten.
Değil mi? İşte bütün mesele zaten bunu böyle hissedebilmekte. Devam ediyoruz, yine yaptıracağım.
En önemli şey bu ama gerçekten manuel arabada gerçekten debriyaj.
Değil mi? Heh, debriyaj.
Evet.
Al ikiye, gazdan çek, debriyaj, ayak frende, yokuş aşağıysak, tamam mı?
Fren.
Şimdi araba kullanmaktan ziyade neyi öğreneceğiz?
Kurtarmak.
Kurtarmayı öğreneceğiz. Evet, devam ediyoruz şimdi. Yine yaptıracağım bu ayakları.
Hala frende değil mi ayak?
Tabii ki. Çok da yapma. Şimdi ne istiyor?
Gaz.
Hafif gaz istiyor. Arabanın ne istediğini hissediyoruz, tamam mı? Önümüz boş diye değil. Bütün böyle benliğinle debriyajını hissedeceksin. Ondan sonra arabanın ne istediğini hissedeceksin. Hissetmeden olur mu? Olmaz. Öbürü ezbere girer.
Evet evet.
Korkuyu yöneteceğiz, tamam mı hayatım? Yürüyoruz, koşmuyoruz. Çekelim gazdan. Neden o fren getirme?
Ay pardon.
Şuradan bir tane tali yoldan çıkan olur mu, değil mi?
Tabii.
Tehlikeye koşulmazmış. Gazdan ayağımızı çekiyoruz.
Şu an hiçbir şey de değil.
Hiçbir şey de değil. İniyoruz, tamam mı? Ne istiyor peki şimdi? Gaz istiyor. Bak hisset.
Duracak yok.
Tabii hayatım durmayacak da.
Hı.
Bak yavaşladı arabamız. Hadi ne istiyor? Sor kendine. Araba ne istiyor? Arabam ne istiyor? Ne istiyor bu araba? Bir sor. Cevap.
Gaz istiyor.
Gaz istiyor.
<laughs>
Orada bir düşünüyorsun. Gaz versem öndekine mi giderim diyorsun, değil mi?
Ama hafif hafif verince bir şey olmuyor.
Evet, biraz daha ver ama istiyor bak.
Hmm.
Gazı da hayatım öyle kendimize göre değil.
Değil.
Arabamız ne istiyor? Anlaştık mı? Şimdi sağdan gireceğiz. Sağ dediğim zaman sinyal. Sağ dönerken ellerde 12'de, parmaklarını kollarını kasma, tamam mı?
Şöyle.
Bak böyle rahat. Acele etme. Önce gazdan çekiyoruz. Dönerken gaz verilmez. Şimdi istiyor biraz gaz, değil mi? Heh, bak böyle. Şunu da böyle süzerek. Aferin sana. Şimdi tekrardan bir şeyler yaptıracağım sana, tamam mı? Diyelim çok yavaşladık. Önümüze de bir şey çıktı. Bas debriyaja ve birinci vitesi almanı istiyor. Frene getirme işte. Hadi kaldır.
Yok, aa gene gitmiş.
Getir, evet getirmeyeceksin. Devam et. Her vites atarken frene gelmez. Sinyali söndürüyoruz. Hadi bakalım şimdi neredeyiz hayatım? Ben ne dersem onu yapacağız. Mesela önümüze biri çıkmış gibi yapacağız ve yokuştayız şimdi, tamam mı? Sakin ol.
Hep önüne bak. Şimdi bas debriyaja sonuna kadar. Aa, hadi gidiyoruz, öndekine yaklaşıyoruz. Hadi gazla. Bu kadar. Harikasın. İşte burada istop ettirdin ettirdin. Hadi gazla güç ver.
Hmm.
Yokuşta güçle beraber debriyaj kalkar. Aa, önümüze bir çocuk çıktı. Hadi gidiyoruz ama durmuyoruz. Çocukla beraber. Tut burada. Evet, hissediyor musun?
Evet. Ayağım alıştı.
Evet. Hadi gazını ver biraz daha. Güç veriyoruz. Bak yokuşta gazla beraber güç istiyor. Evet, ver gazını. Milim milim gideceksek debriyaj çok kalkmıyor. Gaz ver, güç ver biraz. Bak hadi gaz ver, biraz daha ver gazını. Evet, öndeki dolmuşçuya yaklaştık, debriyaj. Hadi gidiyoruz, kaldır. Hadi gazla. Evet, bak böyle işte. Ama sen ayağının bak nasıl tabanını kaldırıyorsun. Parmaklarını kaldıracaksın. Şimdi tamamen kaldır debriyajı bir. Bak kaldır. Hayatım sen topuğunu önce kaldırıyorsun. Farkında mısın? Topuk kalkmaz.
Hmm.
Yani yerde olsun da demiyorum ama önce parmaklarına. Bak böyle parmaklarımıza hükmetmek zorundayız. Devam ediyoruz tekrar. Ver gazını biraz daha. Bir debriyajda ayak böyle kalkmaz. Böyle değil hayatım. Parmaklar, parmaklar, tamam mı? Evet, devam ediyoruz tekrar ufaktan. Yürüyoruz, yürüyoruz. Evet, biz bunu ne kadar güzel yapıyoruz böyle.
Değil mi?
Hemen nereye alıyoruz? 2. Gazdan çek, debriyaj. Şimdi debriyajı kaldırırken aferin sana. Bak böyle. Debriyajda mesela pat diye kalkmıyor, narin kalkacak. Şimdi ayak nerede?
Kırmızı şey debriyajı bas.
Frenin üstü. Hayır, hayır.
Aa, şey kırmızıyı görünce hemen he önce frenle yavaşlatacağız.
Yok hayatım, hızlıyız. Ayak fren. Bak bak ayak frende. Tabii ki bak. Hızlıyken debriyaja basarsak aracımız daha çok hızlanır.
Evet.
Frenimizi hafif bırakalım. Narin olalım. Biraz daha fren. Narin, biraz daha canım benim. Evet, şimdi debriyaj sonuna kadar ve hafif fren. Sakin olmanı istiyorum bak. Gitmek için bir şeyleri yaparsak hiç hissedemezsin. Durduk, ne yapıyoruz?
Biraz alıyoruz.
Bir. Ama bak sakin. Elin böyle narin gitsin.
He.
Yokuş aşağıyız. Beni dinle, hiç oynatma. Önce freni bırak tatlıca. Yokuş aşağıda önce fren bırakılır, tamam? Evet. Şimdi hemen ikiye al. Yokuş aşağıda hemen ikiye alınır. Hemen freni bıraktıktan sonra debriyajdaki ayağın freni bırak. Debriyajdaki ayağını kaldırırken gaz ver. Ver gazını bakayım bir. Ver gazını ama topuğunu kaldırıyorsun. İnan ki bak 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 topuğun kalkmıyor. Hayatım parmağını kaldır. Nasıl alışmışsın sen öyle? Gördün mü?
Ya.
Parmak kalkacak, topuk kalkmaz önce. Şimdi gazdan çekelim.
Topun dursun mu her zaman?
Tabii hayatım, topuk böyle esnek, yani ayağı düşünsene şimdi şu ayağım ya. Şu topuğun böyle illa değmek zorunda değil ama gevşe, sen dokunabilirsin şeye. Şimdi herkesin mesela kol boyu, ayak boyu farklıdır. Sen tamamen önce şöyle topuğu kaldırıyorsun, parmakların kalıyor. Şu piston gibi böyle. Tamam. Şimdi bas bakayım debriyaja. Bir parmaklarınla bas bir. Bak böyle yorulursun hayatım ya.
Evet, parmaklarını kaldır. Parmaklarını bak böyle. İşte bu. Bak.
Aa, evet, daha iyi.
Gördün mü?
Hı hı.
Sen ayağını kaldırıyorsun.
Evet, ben komple ayağımı hep olduğu gibi çekmeye çalışıyorum.
Evet. Ver gazını tekrar. Heh, şimdi tamamen kaldır debriyajı. Gaz istiyor. Ne istiyor bu araba? Evet, debriyaja hiç basmıyoruz. Ama pedalin üstünde ayağımızı tutabiliriz, tamam mı?
Üstünde tuttum, tamam.
Evet, devam edelim yüklenmeden. Şimdi gaz veriyoruz. Sadece gaz istiyor. Burada hiçbir şey istemiyor şu an. Devam edelim. Bir arabanın ne istediğini ne yapacağız hayatım? Hissedeceğiz. Devam edelim böyle kontrollü. Evet, hissediyoruz normal. Evet, bak böyle. Yürüyoruz, yürüyoruz bak böyle. Tatlıca. Aferin sana. Şimdi gaz vermiyoruz. Sağdan gireceğiz. Sağ sinyal. Evet, gel bakalım. Acele etmiyoruz. Elimiz 12'de. Sağ dediysem elin 12'den al. Heh, bak böyle. Çok da şey değil, germe. Ne istiyor şimdi? Bu el bırakılmıyor.
Gazla.
Tamam, bak böyle. Bu bileklerde, kollar değil, bileklerinle. Ağır. Heh, bak burada bir tut. Daha kırılmaz ve sonra bu eli narince indir aşağıya. Direksiyonsuz indir elini, kaydır. İndir. Heh. Böyle bırakıp bırakıp tutmak da yok, tamam mı?
Şöyle.
Evet, kaydıracaksın. Yürüyelim mi azıcık?
Evet.
Tamam mı?
Yürüyelim, çok yavaş.
Yürüyoruz. Koşmuyoruz, yürüyoruz. Evet, böyle devam ediyoruz. Ver gazını. Narin narin. Yandan geçen arabaların rengini hissediyoruz. Tamam, farkındalığımız gelişecek. Devam edelim tekrar. Mesela buradayken geçiş yaptıysak aynaya baktık, sonra bakmıyoruz. Çek gazdan. Aa, güzel oldu. Tamam. Ver gazını tekrar tatlı tatlı. Şimdi yine oyun oynayacağız, tamam mı? Hadi bakalım ayaklarınla. Şimdi gazdan çektik. Bas debriyaja. Bak yine ortayla bastım. Bak bak bak. Bak debriyajı ortayla bir frene getirdim. Bırak freni, gaza götür. Hadi ayağını gaza al. Bak sakin ol. Bir sakin ol. Debriyajdaki ayağını tamamen bir kaldır bana. Kaldır. Hadi parmak ucunla. Heh.
Evet.
Şimdi bas. Bak böyle.
Bu sefer de çok mu parmak ucu oldu?
Heh, hayır hayır hayır. Frene getirmesene.
Ay.
Hadi ver gazını. Gidiyoruz canım benim. Sakin ol. Bir alalım, bir alalım. Her seferinde frene getiriyor. Hadi kaldır debriyajı. Bak böyle. Şu denge. Evet, öndekine yaklaştık. Bas debriyaja. Hadi gazla beraber. Pedalle bağını kesme. Kaldır tekrar. Hadi bu anlatılmıyor. Gördün mü böyle? Devam et. Ver gazını her seferinde durulmaz. Bak böyle frene getirilmez. Öndeki çocuğa yaklaştık. Bas debriyaja. Aa, ne güzel. Çocuklar gitmeye başlıyor. Beraber milim milim gazla. Bak böyle. Gördün mü? Evet. Ver gazını, parmak ucuna önce hükmedeceksin. Şimdi bas debriyaja, milim milim tekeri kilitliyoruz. Evet. Hadi gitmeye başlıyoruz. Durmuyoruz. Evet, kaldırıyor. Bak böyle. Bak bu noktayı hissediyor musun? Burada artık gaz vermen lazım.
Evet.
Buradan ötesi debriyajın gazsız kalkmaz. Azıcık dokunuyoruz. Ver gazını. Biraz hissettin mi?
Hı hı.
Ver gazını tekrar. Hipnoz ol. Evet, yürüyoruz. Hiçbir şeye takılma fazla. Düz gideceğiz hayatım. Tekrar bas bakalım debriyaja.
Aa, gidiyoruz tekrar. Hadi kaldır. Gazla güç ver ama. Değil mi? Debriyaj belli bir kavramaya gelince orada hissediyor zaten. Orada gaz istiyor. Gaz vermezsen istop ediyor. Azıcık dokunduk. Kırmızı ışığa geldik. Bas bakalım debriyaja sonuna kadar. Fren yapmıyoruz daha. Akarak gidiyoruz.
Aa, durmuyor.
Yandı ışığımız. Evet, durmuyoruz gazla. Bak böyle işte. Hadi ver gazını. Her seferinde ayağımız ne olmuyormuş? Frene gelmiyor.
Gitmiyor.
Şimdi debriyajı bırakıyoruz. Sıkıntı bitti. Debriyaj yok. Bas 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 bakalım bir hemen basıyoruz. Ne istiyor?
İki mi?
2. Gazdan çek debriyaj. Debriyajı kaldırırken önce gazla. Tamam, bak böyle işte. Bir vitesi vites attıktan sonra ayağımız önce debriyaj böyle kalkarken gazla da destekte bulunur. Tamam mı hayatım? Şimdi yokuş çıkıyoruz. Yokuşta ışıklara geldik. Ay bas debriyaja. Hafif fren. Ve duralım şimdi narince. Evet şöyle çok da ortada durduk da neyse şimdi bekle. Fren yapalım. Şimdi biri alalım. Bak şimdi yokuştayız ve kırmızıda durduk. Önce fren bırakılır mı? Hayır.
Hayır.
Hadi önce hissederek debriyajdaki ayağımızı kaldırıyoruz. Narin narin. Bak bu anlatılmaz. Ve tuttuk burada. Tamam, çok kaldırma. Çok kaldırırsan öleceğim diyor. İstop edeceğim diyor.
Şu nasıl?
Freni bırak. Bu çok güzel. Hadi hissettik. Ver gazını. Gaza dokun. Sakın kaldırma. Heh. Güçle yani gaz vererek kaldır debriyajdaki ayağını. Evet, gazını verirken biraz daha ver gazını. Güçlendikçe debriyaj kalkar. Gazı verdikçe şimdi tamamen milim milim kaldırabiliriz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Yokuşta debriyaj tamamen kalkmaz.
Oldu.
Bak böyle işte. Ay önümüze çocuk çıktı. Yokuştayız, fren yok. Bas debriyaja. Aa, hadi çocuk gidiyor. Tekrar gazlama, güç ver işte. Bak bu noktadan itibaren güçsüz olmaz. İstop ettirmenizin nedeni bu hayatım. Tekrar bas debriyaja, kamyon çıktı. Ay ne güzel oldu. Hadi gazla. Debriyajı kaldırırken gaz. Çok değil işte, güzel oldu. Burada var ya, debriyajı kaldırmayıp gazı verirsen fazla bağırır. Balataları burada yakıyorlar işte. Orayı hissedeceksin. Evet, debriyajla işimiz bitti. Tamamen kaldırıyoruz şimdi. Ne güzel oldu. Oldu değil mi?
Ay, ay oldu. Hep böyle olsun inşallah.
Aferin sana. Al hemen ikiye.
Amin.
Şimdi debriyajla haşır neşir oldun mu? Tanıdın mı artık debriyajı?
Evet, tanıdım gerçekten.
Tanıyoruz, tanışıyoruz şekerim.
Evet.
Heh, devam ediyoruz ufaktan.
Çok da memnun oldum.
Evet, ayak frende. Debriyajla tanışmadan hiçbir işlem yapamayız. Ayak yine frende. Nereye basacağız? Sıkıntıyı gördük.
Debriyaj.
Debriyaj. Sıkıntıyı görünce bir şey yok.
Ay niye çevirdim ben bunu?
Devam edelim.
Freni bırakıyorum.
Takılma o kadar. Evet, gazla devam et. Hadi karşıya geçiyoruz. Ver gazını biraz daha. Ne kadar güzel oldu. Yürüyoruz. Aferin sana.
Ay.
Ha, hissedeceksin. Her şeyi hissedeceksin. Öyle korkuna yenilip de korkuyla, panikle ne yapmayacağız? Eylem yapmayacağız şekerim. Evet, şimdi diyelim mesela gel şimdi tekrardan. Şimdi şurada bir duralım, gazdan çekelim, debriyaj hafifte, fren narince. Şimdi yine burada nasıl bir çalışma yapacağız? Bir alalım bir. Şimdi burada da yokuştayız. Şimdi yokuştayız ama önümüzdeki arabaya o kadar yakınız ki.
Hmm.
Kalkacağız, durdurmadan yavaşlayacağız. Yani milim milim yokuşta.
Oo.
Şimdi burada işte freni her seferinde kullanırsan çok büyük sıkıntı yaşarsın. Şimdi öncelikle debriyajdaki ayağımızı kaldırıyoruz. Hadi hayatım, önce debriyajdaki ayağımızı bir kaldıralım. Kaldırıyoruz. Evet, böyle kaldır. Evet, şu nokta yeterli. Hadi şimdi yeterli.
Freni
Freni bırak, ver gazını. Bak azıcık dokunuyor. Güç ver. Debriyaj çok kalkmaz milim milim gideceksek. Hadi gazını ver ama güç ister. Güç istiyor. Ver gazını. Ay, öndekine yaklaştık, bas. Fren yok. Hayır, frene getirme. Bas debriyaja.
debriyaja tam
Hadi öndeki araba gidiyor. Heyecanlanıyorum ben de. Ha. Hadi gazla. Tabii bak böyle.
gerçekten varmış gibi.
Tabii şimdi o istop edersin diye de korkuyorum.
Hmm.
Şimdi bas debriyajı, öndekine yaklaştık. Evet, hadi kaldır tekrar gazla. Gazdaki ayağını pedalden çok kaldırma. Tamam mı hayatım? Bak bir rahatlamanı istiyorum. Hadi tekrardan gazla güç ver. Hadi kalkıyoruz.
Ha, ben
Aferin sana. Güzel, öndekine gidiyoruz. Öndekine yaklaştık. Bas debriyaja. Tekrar kaldır. Hadi kaldır. Gazla ver gazına. İşte burada ver gazını bir. Burada balataları yakarsınız. Burada eşleriniz o yüzden göstermiyor. Burada diyor ki benim karıcığım diyor ayarlayamazsa diyor. Debriyajı az kaldırıp gazı fazla verirse balatalar yanar diyor. Korkuyor, güvenmiyor ve vermiyor. Bas debriyaja. Bak ne güzel. Hadi tekrar debriyajı kaldırırken gazla. Bak dengeyi kurduk. Ne böyle çok gaz verip bağırttırdık arabayı. Ver gazını. Peki mesela burada diyelim araba bağırsa nasıl olur? Demek ki gaz çok ön plandaysa debriyajı az kaldırmışsındır. Debriyajı bir tak daha kaldır. Tekrar bas debriyaja. Tekrar kalkalım. Hadi kaldır bakalım bir gazla. Ne güzel oldu. Aa, önümüz açıldı artık. Gazı verirken debriyajdaki ayağını tamamen kaldır. Sen topuğunu kaldırıyorsun kurban.
ha, gene evet ya. <laughs>
Sen topuğunu kaldırıyorsun. Bas debriyaja. Nasıl alışmışsın? Parmaklarını kaldır. Hadi canım benim, ne olursun kaldır. Bak böyle. Ver gazını. Topuk kalkmaz. O ayak hep sıkılır öyle olursa. Tekrar bas debriyaja. Hadi tekrar kaldır debriyajdaki ayağı. Tut burada. Ver gazını. Evet bak böyle. Şimdi kaldır tamamen. Ver gazını. Çok kaldırıyorsun değil mi debriyajı? Topuğunu.
Evet.
Evet. Güzel oldu. Evet hadi bakalım ve evet bu videoyu bir kaydedelim. İzleyen herkes arkadaşlar çok fazla hani konuşmadım, ilgi odağınız dağılmasın diye. İnşallah böyle debriyaj anlamışsınızdır. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi yaparsanız sevinirim. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.